Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Efe. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün yakıt konusundan bahsedeceğim arkadaşlar. iki yüz yirmi kilometreyi doldurduk. E, deneme amaçlı yakıtını bitirmiştim arkadaşlar. Yani yanıp sönüyordu. beş litre benzin aldık. beş litre benzin yüz yüz beş lira falan tuttu. Bununla bir kilometre yaptık arkadaşlar. Ben biraz ağırım yani yüz yüz on beş kilo falan varım. Ee, benim ortalamalarımda düşünürsek bir de Milas olduğu yer biraz yokuşlu, inişli. Düz yer biraz değil. Bir de ben eşim ve çocuğumla beraber de çok geziyorum. Şu anda tekrardan Akgedik Barajı'na geldik. Hem geziyoruz hem burada bir güzel bir manzaramız vardı. Bu manzara eşliğinde sizlerle bir video çekeyim dedim. Hem bahsedeyim dedim. altmış üç kilometre geldiğinde içindeki benzin elli liralık benzin bitmişti arkadaşlar. Ben altmış üç kilometrede bunu e, tekrardan deposunu fullledim. beş litre tam tam beş litre benzin almıştı. beş litre benzinden altmış üçü aklımda tuttum. E, bitirene kadar uğraştım. Yani dün bitmediydi. Dün akşam e, bugün tekrardan alayım diye tek dişti. Yanıp yanıp sönsün diye akşam hatta gece turu yaptım biraz. Gece de dolaştım. E, bu şekilde bitirdim arkadaşlar e, içindeki yakıtı. Sabah da benzin istasyonundan tekrardan fullledim benzini de. Tam tamına gene beş litre yakıt aldı arkadaşlar deposu. Bu sefer yüz sekiz lira tuttu. E, kilometremizi de gelince altmış üçtü ilk aldığımızda. Şimdiki aldığımızda kilometresi yüz, iki yüz yirmi idi arkadaşlar. Yani ortalama e, kaç kilometre yapıyor? altmış üç, elli desek yüz yetmiş, yüz elli yedi kilometre falan, yani yüz altmış kilometre ortalama diyebiliriz. yüz altmış kilometre tam yol yaptı arkadaşlar beş litre benzinle. Yani iyi mi kötü mü bilemiyorum. Ya benim aldığım ilk elli litre, elli liralık benzini çok hızlı bitirmişti arkadaşlar. Şimdi motor biraz daha açıldı, biraz daha rahatladı. Ee, bir de ben ağırım yani, düşünün arkadaşlar. Bence bu benim verilerim maksimum veriler arkadaşlar. Yani siz biraz daha zayıfsanız, tek kişi biniyorsanız bu değerler daha da aşağı çekilecektir. Ee, ben biraz kiloluyum. Eşim ve çocuğumla da biniyorum. Yani ortalama üç kişi biniyoruz. üç kişi geziyoruz. Mesela geldiğimiz bu noktalarda Milas'tan bayağı uzak. Doğa görüyorsunuz arkadaşlar arkası. Önümüzde Akgedik Barajı var. Yani böyle sürekli gezmeyi seviyoruz. Zeki abiyle de geziyoruz. Bugün Zeki abi çalışıyor, ondan gelemedik. Yani ortalama yüz altmış kilometre yaptı arkadaşlar beş litre benzinle. Ee, bu bir referans olabilir bence. Yani bundan daha aşağı düşersiniz ama daha yukarı çıkacağınızı tahmin etmiyorum. Eğer motorunuzda bir sorun yoksa. Benimkinde yok diyebiliyorum. Az kaldı rodaj bakımlarına. Rodajdan sonra seksenliğe çevireceğiz. seksenlikte de güzel bir e, akaryakıt verisi çıkaracağım sizlere arkadaşlar. Şimdi iki yüz yirmide bir daha doldurdum. Bir daha bittiğinde, yani bir daha beş litrede kaç kilometre yapmışız ona da bakacağım. Daha düşecek mi yoksa artacak mı?
Bunlar arttıkça düştükçe sizlere e, ekstra bilgiler olarak video çekip atacağım arkadaşlar. Evet. Motorumuzdan geziyoruz. Aslında çok güzel motorla gezmesi ama yani e, motor C C'si düşük olduğu için güvenip daha uzaklara veyahut da daha tepelik yerlere gidemiyoruz. Yani şuralarda ilerlerde çok güzel tepelikler yerler var. Burada ikinci bir baraj daha var. Orası çok güzel diyorlar. Ama oralara gidemiyoruz arkadaşlar. Orası çünkü yokuş yollar. Onun için bu yakın mevzilerde dolaşıyoruz. Hem e, deneyimliyoruz yakıtlarını. Efendim kızım. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı mutlaka unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.